Teknik düzeyde neler başardığınıza dair hiçbir şüphemiz yok. Bunlar açıkça son teknolojidir.
Wow.
Bu robotlar için yapılmış ve bizim tam olarak anlamadığımız tasarım seçimleri var. Bunlara biraz ışık tutabileceğinizi umuyoruz. Dans edebilir, şarkı söyleyebilir, balonları parmaklarının ucunda şişiren yerleşik bir helyum tankıyla donatılmıştır. Şarkı istekleri alabilir. Hatta dondurma bile dağıtabilir. Kusura bakmayın ama bunlar bizim istediğimiz tasarım seçimleri değil Bay Afton.
Oo. Evet sevgili dostlar, yepyeni bir videomuza daha karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte FNAF'ın Sister Location'ını tekrardan oynuyoruz. Bitiremedim tek FNAF oyunlarından biri herhalde. Bu sefer arkadaşlar Türkçe dublaj seçeneğiyle oynuyoruz. Yani anlamamız daha kolay olacak bu, bu sayede. Yine Magic Touch Games'in yapmış olduğu bir Türkçe dublajı oynayacağız bugün sizlerle. Hadi o zaman yavaştan başlayalım. Yine bu tarz serilerin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Yeni oyun diyerek başlayalım. Gönder. Hadi bakayım.
Baba, neden onunla oynamama izin vermiyorsun?
Türkçe dublajı çok güzel ya.
Yeni kariyerinizin ilk iş gününe hoş geldiniz.
Fare. Hoş bulduk.
İster bir iş fuarında yanımıza gelmiş olun, isterse de iş ilanlarımızın hepsini okumuş olun. Ancak eğer bu bir cesaretin sonucuysa sizi en iyi şekilde ağırlamak isteriz.
Eyvallah.
Ben başlamana yardımcı olacak kişisel rehberim. Tamir, robotik ve birim onarım sisteminin beşinci modeliyim. Sen bana kısaca el ünitesi diyebilirsin.
Ha.
Yeni kariyerin sana meydan okuma, entrika ve sonsuz bir temizlik fırsatı veriyor.
El ünitesi.
Lütfen adınızı tuş takımına giriniz. Bu daha sonra değiştirilemez. O yüzden tuş takımı ile ilgili bir sorun yaşadığınızı görüyorum.
Oğlum yazamadım. Ne diyeceksin? Ne yazacak?
Ne yazmaya çalıştığını görüyorum. Senin için düzelteceğim bir saniye. Hoş geldin.
Ne yapacaksın?
Yumurtalı brunch.
Yumurtalı brunch ne lan? Allah. Evet, ilk dalga geçmemizi yaşadık. Güzel. Güzel, on numara. Evet, mekana geldik. Gece bir. Gönder.
Şimdi o parlak, kırmızı ve belirgin düğmeyi kullanarak asansörü açabilirsin.
Bastım. Açtım.
Hadi işe koyulalım.
Hadi go. Hadi gidelim.
Bu korkutucu sessizliği neşeli bir şaka ile bölmeme izin ver lütfen. Freddy Fazbear Pizzacı'nın bahtsız bir şekilde kapanması sonucunda çocukların eğlenmesi amaçlı bir sahne kuruldu.
Hadi lütfen. Ha.
Artık birinci kontör modelindesin. Aslında burası iki ön galeri arasındaki bir boşluktan ibaret.
Evet.
Şimdi günlük görevlerimize başlayalım.
Yapalım.
Soldaki pencereye bir bak. Bu Ballora Galerisi.
Sol. He.
Parti odası ve dans stüdyosu çocukları formda kalmaya ve pizzanın tadını çıkarmaya teşvik ediyor adeta. Işığı açalım ve Ballora sahnede mi bir görelim.
Açıyorum.
Lütfen solundaki tuş takımında bulunan mavi düğmeye bas.
Burada değil.
Uh-oh. Görünüşe göre Ballora dans etmek istemiyor gibi. Hadi ona biraz motivasyon verelim. Kontrollü bir şok uygulamak için şimdi kırmızı düğmeye bas.
Şok. Wow.
Belki bu Ballora'yı sahnesine geri getirir ha?
Ama bunu yapmak çok kötü bir şey.
Hadi ışığı tekrardan açalım.
Aa, geri gelmiş.
Harika. Ballora tekrar eskisi gibi hissediyor ve yarın tekrar sahneye çıkmaya hazır olacak. Şimdi sağdaki pencereye bak. Bu Funtime Foxy'nin çocukları oynamaya ve paylaşmaya teşvik ettiği eğlence zamanı sahnesi.
Tamam. Foxy'nin mekanı.
Işığı aç. Bakalım Funtime Foxy neler yapabiliyormuş.
Gönder. O da yok.
Görünüşe göre Funtime Foxy tatil yapıyor.
Tamam.
Hadi Funtime Foxy'yi kontrollü bir şokla motive edelim.
Tamam, bir şok verelim. Kendine getirelim. Hadi. Ne oldu? Gene yok.
Başka bir kontrollü şok deneyelim ha?
Şimdi. Heh, geri geldi.
Güzel. Funtime Foxy mükemmel çalışıyor. İyi iş. Önümüzde başka bir havalandırma kanalı var.
Şimdi.
Sirk Galerisi kontrol modülüne ulaşmak için lütfen ilerle.
Tamam, gidelim. Let's go, let's go, let's go.
Hareket algılandı. Sirk galerisi havalandırması.
Ne oluyor lan? Ne hareket algılanması? Ne diyor?
Camın diğer tarafında Circus Baby'nin sirki var. Işığı açalım ve Baby'nin ne yaptığını görelim.
Açalım. Ama yok.
Etrafta birkaç ışık sönmüş gibi görünüyor. Ancak bunu daha sonra düzeltebiliriz. Baby'yi kontrollü bir şokla sahnesine geri getirelim.
Hadi bakayım. Gönder. Yine yok.
Başka bir kontrollü şok daha deneyelim.
Gönderdim. Yine yok.
Başka bir kontrollü şok daha deneyelim.
Oğlum kaç tane basacağım? Yine yok.
Harika iş Circus Baby. Size güvenebileceğimizi biliyorduk.
Nerede lan?
Bu işteki ilk geceniz için görevlerinizi tamamlamış oldunuz.
Görmedim ben.
Bunu almış bir şekilde ayrılmanızı istemiyoruz. Yoksa geri dönmeyebilirsin.
Ya yok ki.
Lütfen havalandırmadan geç. Yarın tekrar görüşürüz.
Kanka görmedim ama ben. Circus Baby görmedim.
Hareket algılandı. Sirk galerisi havalandırması.
Boş yapma. Huu! Şimdi evde biraz dinlenebilirsin. Woohoo! Hadi eve gidelim.
Başka bir an ve başka bir günde Vlad ve sıkıntılı metresinin hayatlarına dramatik bir giriş daha. Nereye gidecekler, ne yapacaklar? Bunların hepsi ve daha fazlasını şimdi izleyelim.
<laughs> Çok iyi ya.
Clara, sana söylüyorum, bebek benim değil.
Kont, neden inanmak istemiyorsun? Bebek senin ve sen benim sevdiğim tek vampirsin. Ayrıca bebeğimiz biberonu toza çeviriyor.
Bu bir şey ifade etmiyor.
Pervanede uçuyor.
Dik mi, baş aşağı mı?
Önemli olan bu mu? Senin babalık yapman gerekiyor.
Ben yaşlı bir adamım Clara. Ben bir baba olamam.
Pekala. O zaman en azından nafaka ödersin sen ibne herif.
Vlad ve sıkıntılı metresi ortak bir yol bulabilecekler mi?
Oy.
Bir dahaki sefere devam edeceğiz.
Ama güzeldi ya. Vampir Adam dizisi izliyorduk, ne güzel. Lafı koydu valla. Fena. Bu dizinin devamı ne zaman?
Baba, diğer çocukların onu görmesine izin verdin.
Bayıldım.
Neden beni bırakmıyorsun?
Aha. Evet, selam, günaydın.
Entelektüel uyarımı olan önemli kariyer seçimleri ve geçmişteki hatalar üzerine kendi kendine düşünmeyle dolu başka bir geceye tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Benzersiz ve tatmin edici bir iş deneyimi yaratmaya kararlıyız. Bu taahhüdün bir parçası şu anda duyduğunuz sesten bıkmamanızı sağlamaktadır.
Hadi bakalım. He.
Aşağıdaki tuş takımını kullanarak şu an sanırsam tekrar tuş takımı ile ilgili bir sorun yaşamaktasın.
Evet.
Ne yazmaya çalıştığını görüyorum. Problem değil.
Yo.
Senin için tekrar düzelteceğim.
Hayır, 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 hayır.
Seçimin için sağ ol.
Hayır, hayır.
Kaygılı ergen.
Ya. <sighs> Yanlış yazdırdınız. Yine kaygılı ergen olduk. Geldik mi? Geldik mi? Gelmiş olmamız lazım. Oğlum bir gelemedik ya. Ne kadar uzak, uzakmış. Gece iki. Abi el modülünün sesini değiştirdim.
Asansör durdu. Rutini biliyorsun. Hemen çık ya da her neyse.
Tamam.
İstiyorsan komik bir hikaye anlatayım.
Tamam kanka.
En azından canımız sıkılmasın.
Anlat.
Zamanında bu havalandırmada bir ceset bulundu. Ha, sanırsam pek komik değilmiş.
Ne? Aleykümselam. Nasıl yani?
Pekala, o halde gecelik işlerinize başlayalım. Ee, Ballora'yı kontrol etmeli ve sahnede olduğundan emin olmalısın ama hmm, her neyse.
Hadi. Tamam. Tamam. He. Bu kadar mı?
Aa, sanırım Ballora'nın yapacak daha önemli işleri var. Hadi onu biraz
Ben
Teşekkür ederim Y B
kızartalım. Bu
gidiyorum, oyunun ismini sana
X X.
eğlenceli olmalı.
Kesene bereket.
yazdılar, linkini mail A T T I M, abi ayrıca oyun demoda biraz bug olabilir, hadi iyi oyunlar.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oh no. Ee, hapı yuttuk galiba.
Hadi Funtime Foxy'yi kontrol edelim. Yarınki gösteriye hazır olup olmadığından emin olalım.
Ee?
Great. Great.
Ne oluyor?
Great. Ses dalgaları ile ilgili bir sorun var gibi görünüyor. Az önce varsayılan ayarlar geri yüklendi.
Hadi canım.
Lütfen önünüzdeki havalandırmadan geçerek Baby'nin sirkine gidin.
Tamam. Oğlum biz niye havalandırmadan gidiyoruz bir belli bir noktaya geçmek için? Buraya yol yapamamışlar mı? Allah Allah.
Hareket algılandı. Sirk galerisi havalandırması.
Sürekli havalandırma kullanıyorum.
Baby bugün çok yoğun bir gün geçirdi. Hadi ışığı açalım ve onun düzgün çalıştığından emin olalım.
Yok. Çalışmıyor baby.
Oh, Baby. Saklambaç oynamak için burada değiliz. Baby'yi kontrollü bir şokla saklandığı yerden çıkaralım hadi.
Hadi bakayım. Çalışmıyor.
Başka bir kontrollü şok daha deneyelim.
Çalışmıyor, çalışmıyor. Bozulmuş.
Baby'yi uygun şekilde motive etme yeteneğimizi etkileyen bir güç arızası var gibi görünüyor.
Yani.
Sistemi yeniden başlatırken lütfen bekleyin. Bu süreçte anlık olarak çevrim dışı olacağım.
Bekliyorum.
Güvenlik kapıları, havalandırma kilitleri ve oksijen gibi çeşitli diğer sistemlerde çevrim dışı olabilir.
Yapma. Hayır. Hayır.
Sistem yeniden başlatılıyor.
Aa. Yapma. Ne oluyor?
Hareket algılandı. Giriş yolu havalandırması.
Ne? Biri geliyor.
Funtime sahnesi. Bakım havalandırması açıldı.
Ne oluyor lan?
Ballora galerisi havalandırması açıldı. Hareket algılandı. Teknisyen odası.
Ne oluyor?
Seni tanımıyorum. Sen yenisin.
Ee.
Ancak bu senaryoyu hatırlıyorum.
Hı hı.
Buraya gelmek istemek garip bir şey.
Evet.
Hangi olayların bir insanın geceleri böyle bir yerde isteyerek geçirmek istemesine neden olacağını merak ediyorum.
Aha. Ben de.
Belki merak, belki de bilgisizlik.
Aha.
Masanın altında bir boşluk var.
Görüyorum.
Senden önce biri orayı saklanma yeri haline getirdi ve onun için işe yaradı.
Hı.
Yine de acele etmeni tavsiye ederim. Orada güvende olacaksın.
Teşekkür ederim.
Sadece göz teması kurmamaya çalış.
Tamam baby.
Yakında bitecek. İlgilerini kaybedecekler.
Tamam. Tamam baby. Çok teşekkür ederim. Kapattım. Ne oluyor?
Merhaba içerideki.
Hayır. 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 Bana bakıyor. Bakma. Bakma bana.
İçeride biri var.
Yok. Kimse yok içeride.
Diğeriyle aynı kişi mi?
Hayır. Hala bakıyor. Ne, ne oluyor lan? Kim vuruyor?
Nak nak.
Nak. Nak nak. Hayır. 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 Açma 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 açma. Hayır. Hayır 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 hayır. Kimse yok burada. Anlamıyor musun? Kimse yok. Göz teması kurmayın mı? Şimdi mi söyleniyor bu?
Her zaman içeri girmenin bir yolunu buluruz.
Nasıl ya? Hayır, açıyor. Açma, açma. Hayır, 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 hayır. Kapat kapat. Göz teması kurma, göz teması kur diyen var. Vurma. Ne haber? Vurma. Vurma oğlum, milletin içinde ne vuruyorsun ya? Göz teması kurma diyor herkes. Oğlum kurdum. Lan. Tamam. Bunu hallettim. Öbürünü de halletmem lazım. Öbürü daha sıkıntılı. İkinci açışı. İkinci, iki kere, ikinci defa açması daha sıkıntılı.
Her zaman içeri girmenin bir yolunu buluruz.
Bulamazsın.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Ee, oğlum kapı... Hayır, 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 hayır.
Vallahi geldi adam.
Nane yedik. Hayır. Ah, ah. Ah. Az daha, az daha giriyorlardı.
O bizi izliyor. Şimdi gitmeliyiz.
Gidin lan, gidin.
Yakında tekrar görüşeceğiz.
Görüşmeyeceğiz ki. Bir daha görmeyeyim sizi. Yürü gidin lan.
Rehberini tekrar çevrimiçi olduğunda sana başarısız olduğunu bildirecek. Sistemi manuel olarak yeniden başlatman gerektiğini de. Daha sonra elektrik odasına ulaşmak için Ballora Galerisi'nde olabildiğince hızlı gitmeni söyleyecek.
Ne? Ha?
Onun talimatlarını takip edersen öleceksin.
Ne?
Ballora sahnesinde geri dönmeyecek. Seni yakalayacak. Güç kısa sürede geri gelecek. Ballora Galerisi'nde sürünürken yavaş git. Seni göremez ama hareketini dinleyebilir.
Yavaş. Yavaş gideyim.
Müziğin yükseldiğini duyduğunda yaklaşıyordur. Seni dinliyordur. Bekle ve sakin ol.
Tamam. Teşekkür ederim.
Beklediğin için teşekkür ederim. Güç sistemi otomatik olarak yeniden başlatılamıyor gibi görünüyor.
Ben bir teşekkür ederim.
Güç sistemini manuel olarak yeniden başlatman gerekecek. Lütfen birincil kontrol modeline dön.
Aa. Baby'ye güveniyoruz hadi. Hadi Baby'ye güvendik. Go. Baby adamsın.
Hareket algılandı. Sirk galerisi havalandırması.
Hadi baby.
Şimdi elektrik odasına ulaşmak için solunuzdaki havalandırmayı kullanarak Ballora Galerisi'nde gezinmeniz gerekecek. Ballora'yı rahatsız etmemek için yere yakın durmanızı ve diğer tarafa mümkün olduğunca hızlı ulaşmanızı öneririm.
Tamam hadi bakalım. Hızlı değil, yavaş gideceğiz. Tam tersi.
İşitsel bir rahatsızlık yaratmamak için kendimi anlık olarak devre dışı bırakacağım.
Şarkı sesi uzaklaştığında ilerle, şarkı yakınlaştığında dur.
Devre dışı bırakılıyor.
Tamam. Hadi bismillah. Yaklaşıyor mu? Bu tarafa gitti. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Dur. Şşş. Arkamdan geçti. Yürü yürü yürü. Dur.
Görünüşe göre sallanarak gidiyorsun.
Oğlum bağırma.
Lütfen mümkün olduğunca çabuk ilerle.
Manyak mısın nasılsın? Niye bağırıyorsun? Oh no. Önümden geçiyor, önümden geçiyor, önümden geçiyor, önümden geçiyor, önümden geçiyor. Aman aman aman. Koş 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 koş. No no no. Hadi oğlum varalım artık. Nasıl ulaşılmaz bir kapıymış. Hadi oğlum artık.
Hadi oğlum. Heh, vardık.
Hareket algılandı. Elektrik odası.
Yes.
Artık elektrik kutusu ile arayüze ulaşabilirsin.
Huh.
Arayüzün kullanılması yakındaki elektronik aksamları bozabilir.
Ha.
Tehlikede olduğunu düşünüyorsan yeniden bağlanmak için güvenli olana kadar arayüzü geçici olarak kapatmaktan çekinme.
Ha. Ne yapıyor? Ne yapıyoruz? Tehlike seviyesi yüksek. Oh! Oh! Ödüm koptu. Ne yapıyor? Aa, Mario. Ne yapıyoruz biz ya? Çakma Mario. Abi tehlike artınca kamerayı kapat ve Freddy'yi durdur. Lan şey çıktı. Kapatamıyorum. Wow. Hayır. Öldüm. Game over. Game over.
Şimdi elektrik odasına ulaşmak için solunuzdaki havalandırmayı kullanarak Ballora Galerisi'nde gezinmeniz gerekecek.
Ya. Abi tekrar mı yapacağım?
Ballora'yı rahatsız etmemek için yere yakın durmanızı ve diğer tarafa mümkün olduğunca hızlı ulaşmanız önerilir.
Oğlum.
İşitsel bir rahatsızlık yaratmamak için kendimi anlık olarak devre dışı bırakacağım.
Ya tekrar mı yapacağım?
Devre dışı bırakılıyor.
Oğlum tekrar mı yapacağım buraya? Abi gene kaybedeceğiz gibi geliyor. Hadi hayır.
Hareket algılandı. Elektrik odası.
Artık elektrik kutusu ile arayüze ulaşabilirsin. Arayüzün kullanılması yakındaki elektronik aksamları bozabilir.
He.
Tehlikede olduğunu düşünüyorsan yeniden bağlanmak için güvenli olana kadar arayüzü geçici olarak kapatmaktan çekinme.
Space tuşuna basıp.
Sakin ol ve tekrar uyu. Burada kimse yok ki. Sahnene geri dön. Buradaki her şey yolunda.
Her şey yolunda. Hadi uyuyalım.
Arkadaşlarımıza merhaba de.
Sakin ol. Bence o sadece bir fareydi. Hayır, burada kimse yok.
Burada kimse yok.
Orada olduğunu biliyorum.
Yatma vakti. Hadi sahnemize geri dönelim.
Boşuna saklanma.
Kimse yok burada. Hop! Ya abi ya. Ha, ha, ha. Başaramadık. Oğlum ya. Vallahi zormuş. İnanılmaz zor. Zor ki. Öyle kek mi atıyordum? Aa. Bunları böyle doyuruyor muydum ben? Kekim bitti. Dur şöyle yapayım. Atlayabiliyor muyum? Atlayamıyorum. Wow. Hui. Az daha düşüyordum ha. Gol. Gol. Ee, bir şans mı verecek bize şimdi? Yo. En baştan mı atacak?
Şimdi elektrik odasına ulaşmak için solunuzdaki havalandırmayı kullanarak Ballora Galerisi'nde gezinmeniz gerekecek.
Aa. Yapma.
Ballora'yı rahatsız etmemek için yere yakın durmanızı ve diğer tarafa mümkün olduğunca hızlı ulaşmanızı önerilir.
Son denemem bu. Ondan sonra sonraki oyun. Sonraki şeylere bakacağım.
İşitsel bir rahatsızlık yaratmamak için kendimi anlık olarak devre dışı bırakacağım.
Bırak bırak.
Devre dışı bırakılıyor.
Bıktık ya, bıktık.
Hareket algılandı. Elektrik odası.
Artık elektrik kutusu ile arayüze ulaşabilirsin. Arayüzün kullanılması yakındaki elektronik aksamları bozabilir.
Çok zor buraya ya.
Tehlikede olduğunu düşünüyorsan yeniden bağlanmak için güvenli olana kadar arayüzü geçici olarak kapatmaktan çekinme.
Sakin ol ve tekrar uyu. Burada kimse yok ki.
Yeşil oldu.
Sahnene geri dön. Buradaki her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Oh, tekrar merhaba.
Hadi uyuyalım.
Sakin ol.
Sakin ol. Bence o sadece bir fareydi.
Fareydi o.
Bonbon, arkadaşlarımıza merhaba de.
Hayır, burada kimse yok. Yatma vakti. Hadi sahnemize geri dönelim. Bir şeyler duyuyor olmalısın aptal. <laughs> Sakin ol ve tekrar uyu.
Orada olduğunu biliyorum.
Burada yokum.
Burada kimse yok ki.
Saklanma.
Sahnene geri dön. Buradaki her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda. Hadi uyuyalım.
Hadi uyuyalım.
Sakin ol. Bence o sadece bir fareydi.
Sakin ol. Fareydi ya.
Hayır, burada kimse yok.
Yok. Kimse yok.
Yatma vakti. Hadi sahnemize geri dönelim.
Hadi sahnemize geri dönelim.
Bir şeyler duyuyor olmalısın aptal. <laughs>
<laughs>
Bonbon, arkadaşlarımıza merhaba de.
Sakin ol ve tekrar uyu. Burada kimse yok ki.
Uyu. Kimse yok burada.
Sahnene geri dön.
Karanlıkta görüşürüz.
Buradaki her şey yolunda.
Hadi dışarı çık.
Her şey yolunda. Hadi uyuyalım.
Uyu.
Sakin ol.
Orada olduğunu biliyorum.
Bence o sadece bir fareydi.
<laughs> Boşuna saklanma.
Geliyor lan.
Hayır, burada kimse yok.
Geliyor lan.
Yatma vakti. Hadi sahnemize geri dönelim. Bir şeyler duyuyor olmalısın aptal. <laughs> Sakin ol ve tekrar uyu. Burada kimse yok ki. Sahnene geri dön.
Sahnene geri dön.
Buradaki her şey yolunda. Her şey yolunda. Hadi uyuyalım.
Her şey yolunda. Uyu uyu.
Sakin ol. Bence o sadece bir fareydi.
Sakin ol. Fareydi o.
Tekrar merhaba.
Hayır, burada kimse yok.
Kimse yok. Alo.
Yatma vakti. Hadi sahnemize geri dönelim. Bir şeyler duyuyor olmalısın aptal.
Hadi.
<laughs>
Geri dön, geri dön.
Sakin ol ve tekrar uyu.
Hey Bonbon, sanırım şuradaki doğum günü çocuğu.
Burada kimse yok ki.
Gidip ona bir sürpriz yapalım.
Sahnene geri dön.
Hayır, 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 hayır.
Buradaki her şey yolunda. Her şey
Lan! Ya. Ya yapma be. İki tane kalmıştı ya.
Game over. Başaramadık. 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 Başaramadık.
Şimdi elektrik odasına ulaşmak için solunuzdaki havalandırmayı kullanarak Ballora Galerisi'nde gezinmeniz gerekecek.
Yok. Ya. No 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 no. Bu bölümlük burada kalıyoruz arkadaşlar. Yine devam ederiz. Devamının da gelmesini istiyorsanız sizden beş bin like bekliyorum. beş bin like gelirse hemen ikinci bölümü atacağım arkadaşlar. Gayet güzel. Bu sefer bu oyunu bitireceğiz gibime geliyor. İnşallah bölümler halinde bu şekilde gelmeye devam edecek arkadaşlar. İnşallah e, güzel bir like oranı alırız. Oyun hakkındaki görüşlerinizi de yorum olarak bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.